Savunma ve teknolojik altyapısını çökertmeyi hedefliyor. Oğul Rıza Pehlevi ise Amerika ve Siyonistlerden yeniden iktidar olmak için yardım dilenirken, 84 yaşındaki Farah Diba da Paris ve Washington'da lüks hayatını sürdürüyor. O da sık sık batılı dergi ve gazetelere konuşuyor, İran'daki Molla rejimini eleştirirken, Şah ailesinin Batı'nın desteğiyle tekrar ülkenin tepesine oturtulmasını savunuyor.
Bakın 79 devrimine kadar gazeteleri taradım. İslam devrimine kadar. Ne var biliyor musun? Emel Sayın gitmiş Şah'a konser vermiş. Ajda Pekkan gitmiş İran televizyona çıkmış. Türk basınında Şah hayranı kızlarla, Türk kızlarıyla röportajlar yapılmış.
Amerika etkisindeyken böyle.
Tabii İran Amerika'nın güdümündeyken, Batı'yla sıkı fıkıyken, Batı İran'ın bütün kaynaklarını sömürürken, Batı'nın ve Amerika'nın en önemli üssüyken ve İsrail'le iyi bir dostken İran, Türkiye'de şirin bir ülke İran. Şahlık o kadar güzel ki Türk kızları Şah'a aşık. Ne İran hakkında eleştiri bir yazı var, ne İran'a güvenilmez deniyor, ne İran acemi oyunu deniyor, ne İran Şiadır, bunlar Rafizidir, bunlar sapıktır deniyor. Hiç böyle bir şeyler göremiyorsun. İran ne zaman ki 79'da Batı'yı def ediyor, İsrail elçiliğini kapatıp Filistin elçiliği yapıyor, Amerikan elçiliğini kapatıyor, Amerikan askerlerini esir alıyor ve Amerika İsrail'i tanımıyorum diyor. Abi bir anda Türkiye'deki aydın geçinenler, medya, sözüm ona İslami camia, daha sonra İslami camia aslında önemli oranda devrimi destekliyor. Türkiye'deki sol kesim de devrimi destekliyor. Mihribellisi Marksist soldan tutun, hatta zaman zaman Kemalist sol bile destekliyor. Çünkü anti-emperyalist damarı olan herkes destekliyor. Mesela Türkiye'deki Marksist Türk solunun duayeni Mihribelli şunu demişti. Biz röportajı yaptığımda biz İran devrimini destekledik. Khomaini dergimize kapak yaptık. Çünkü Amerika'nın kalesini yıkan adam bizim için kahramandır demişti. Olay solcu da bu gözle bakmıştı. Anti-emperyalist gözle bakmıştı. İslamcılar da bu gözle bakmıştı. Ancak ne oldu biliyor musun? 80 darbesinden sonra <clears throat> Amerika bu sac ayağını kaybetti. İran ayağını devrimle birlikte kaybedince Amerika'ya yeni bir sac ayağı arandı.
O da Türkiye mi?
Yeni bir ittifak ve yeni bir üs arandı. Ne oldu? Bakın dikkat edin, 79'da İran'ı kaybetti. 80'de Türkiye'de darbe oldu. 8-10 ay sonra. Ve ne oldu? Amerika'da dedi bizim çocuklar başarılı dedi. Ve Amerika'nın, Batı'nın yeni üssü olarak Türkiye seçildi. Çünkü en büyük gücünü İran, Orta Doğu'daki üs olan İran'ı kaybetmiş Batı. Yeni bir üs lazım. Güçlü bir üs, kadim bir üs. O da Türkiye'ydi.
Türkiye'yi darbe yaparak üs yapmakla kalmadı. İki ülke arasına fitne tohumları ekmeye başladı. Ha İran, Molla, sapık.
Bunu nasıl yaptı?
Ha bunu işte devşirdiği sözüm ona Gülen gibi din adamlarıyla.
Yazarlarla mı?
Gülen'in sözü, bakın Gülen'in bir sözü vardır. Ne diyor? Cennete giden yol İran'a gelecek olsak gitmem o cennete diyor. Ama Amerika'da yaşıyor.
Yani buna oha derler.
Cennete bak. İran'a giden diyor ki cennete giden yol İran'dan gidiyorsa gitmem diyor ama Amerika'nın kucağında yaşıyor. İsrail'in ve Amerikanların aleyhine tek cümlesini kimse gösterebilir mi Gülen'in? Bu tarz din, sözüm ona din adamları, dini görünümlü adamlar bu fitneyi çoğalttılar. Amerikan Büyükelçisi oturuyordu. Esir alınan Amerikalıların fotoğrafları, işkence odaları belki de ilk kez göreceksiniz. Bugünkü dini lider, İran'ın bugünkü dini lideri Seyyid Ali Hamaney sevgili izleyenler. Bu valiz İmam Humeyni'nin kullandığı bir valiz.
Buraya çıktılar. Bütün alımları, öğrencileri, talebeleri yukarıdan attılar aşağıya.
Camlar kurşun geçirmez şekilde yapılmıştı.